Dostlarım, ben niye burada yani böyle bir düz dünya oluşturdum? Bir de burada sandık var ya. Allah Allah. Abi dur, burada bir tahta var. Seni izleyenler ne oluyor lan? Arkadaşlar. Aa! Neyse arkadaşlar, nerede kalmıştık? Evet, burada bir tahta vardı. Seni izleyenler abone olursalar sandığın içi elmas mı dolu olur? Gerçekten mi? Allah Allah. Arkadaşlar hadi abone olun ve bu elmasın içi elmaslar dolu olsun. Ne olur ne olur ne olur. Akşam olmadan zengin olmam lazım. Yani ben burada hiçbir şey bulamadım. Ne olur bana abone olur musunuz? Bekliyorum. Evet, abone olmuşsunuzdur. Şimdi sandığın içini açıyorum. Yes! Arkadaşlar teşekkür ederim. Bana abone olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim.